Aferin kızım sana be. Aferin. Aferin sana. Af. Oh. Aferin gidir. Aferin kızım gel. Kaçırırsın elinden. <coughs> Tamam.
Aferin sana kızım. Aferin sana. Aferin kızım. Uh, getir. Vay vay. Maşallah. Aferin, getir kızım. Aferin, gel. Uh. Aferin kızım. <laughs> Aferin, gel. Gel, gel. Gel. <coughs> Aferin kızım. Aferin kızım, çok güzeldi. Uh, daha hala kalkıyor bak. Aha Ali, seninki de fermada burada bak. Ali.
Osman sağlam. Osman sağlam. Kap.
Dur bakalım görebileceğiz mi? Yok. Gözükmüyor bir şey.
Hadi. Bravo. Sağlam diyorum sana ya. Gözükmüyor bir şey diyorsun. Getir. Getir.
Vallahi çok güzel, çok güzel kayıt yap.
Ben de çok güzel yaptım. İkimiz birden. Bekleyin. Getir. Aferin benim bir taneme be. Harikasın. Getir buraya. Gel. Ulan köpeğe vuracağım. Atamadım. Köpekten ya. Hay.
Sıkı dur. Zeyno getir kızım. Aferin benim bir taneme. Aferin kızım. Bravo. Bravo. Kınalı maşallah çok güzel. Köpeğimiz ilk defa Kınalı'ya giriyor. Performansı gayet iyi. Ee, güzel kuş aldık. Maşallah. Rastgele. Geç geç geç. Geç. Zeyna. Hani getir. Getir kızım. Hani. Hani getir. Getir. Aferin buldu. Aferin. Ta nereden buldun be? Aferin kızım sana be. Aferin kızım sana. Getir kızım. Aferin. He? Aferin. Aferin kızım. Aferin, bravo. Bravo. Aferin. Aferin kızım. Aferin benim kızıma. Aferin kızıma. Aferin. Aferin benim kızıma.
Kap kızım. Kap. Hadi. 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 Bravo. Getir kızım. Getir. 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 Getir kızım. Aferin getir. Bravo. Aferin kızım. Aferin. Aferin.